Hadi gel, hadi gel, kayamıyorsun, kayamıyorsun. Aferin. <laughs> Aa, bana çarpacak eyvah. Anneciğim benim kaydığım yerden kay, orası daha güzel. Gel kenara çekelim, gelenler var, hadi ezilmeyek.
Anne.
Efendim.
Gelirken kestim. Ters kay gördüm.
Evet hadi gel.
Gerçekten arkaya düştü.
Hadi.
Ters çıkar.
Evet buradan kayıyoruz. Hadi anneciğim. Hadi gel. Üzerine otur, dikkat et. Hadi. Geliyor. Hadi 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 bekliyorum. Ay! <laughs> Düşüyordum. Hop kayıyor İbrahim Talha. Evet hadi hadi geç geç geç. Bu sefer güzel kaydın. <laughs> Yuvarlanma tamam hadi. Tekrar. Hadi gel. Güzel mi?
Evet.
Eğlenceli mi?
Boğuldum.
Ne oldu?
Boğuldum içeride.
Dondun mu?
Yok.
Ay <laughs> ben düşüyordum. Hadi geç bakalım. Ay dikkat et, o kaygan yer ya. Hadi kay.
Kendim
Ben de buradan kayacağım. Hangimiz önce inecek? Ay dikkat et. Oh <laughs> ters döndün. Geliyorum. Talha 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 çabuk gel. <laughs> Hadi gel. <laughs> Oh, Talha. Gel. Evet Talha hala orada. Aa, geliyor geliyor geliyor, bana çarpma sakın. Ne oldu? Kar gelmiştir, bir şey olmaz. Oradan geri döndü İbrahim Talha. Hadi Talha. Hop.
Dur.
Hadi İbrahim Talha.
Ben ne? Ne yapıyorsunuz? Eymen. Ben normal.
Birileri var mı? Yok yok. Geç.